Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Eyyûbe iz nâdâ rabbehu enni messeniyedh-durru ve ente erhamur rahimin. Festecebnâ lehu fekeşefnâ mâ bihi min zurri ve âteynâhu ehlehu ve mislehum ma'ahum rahmeten min indina ve zikra lil abidin. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Enbiya suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Eyyub'u da hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki ben derde uğradım. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Biz de onun duasını kabul edip kendisinde dert namına ne varsa gidermiştik. Tarafımızdan bir rahmet ve kullukta bulunanlar için de bir ibret olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber bir mislini daha vermiştik. Aziz Müslümanlar, Eyyub aleyhisselam Kur'an'da adı geçen ve Allah'ın kendilerine ilim ve hikmet verdiği bildirilen peygamberlerden biridir. Yine bu ayeti kerimede Hazreti Eyyub aleyhisselamın başına gelen dert ile buna gösterdiği sabır ve sonunda ulaştığı mükafattan bahsedilmekte ve onun yaşadığı uzun ve acı olaylara kısaca bir hatırlatma yapılmaktadır. Yine Hazreti Eyyüb Peygamber'in önceleri sahip olduğu zenginlik ve bahtiyarlığın sonrasında Allah'ın imtihanına uğraması ve sıkıntılara uğraması, varını ve yoğunu ve bütün çocuklarını kaybetmesi, tüm bunlara ve çektiği ağır hastalıklara karşılık da gösterdiği sabır nedeniyle Allah tarafından ödüllendirilmiştir ki Sad suresinde bununla ilgili ayeti kerimede şöyle buyrulur. Kulumuz Eyyub'u da an. Hani o Rabbine şeytan bana bir yorgunluk ve azap dokundurdu diye seslenmişti. Biz de ona ayağını yere vur. İşte yıkanacak ve içecek soğuk bir su dedik. Biz ona tarafımızdan bir rahmet ve akıl sahiplerine bir öğüt olmak üzere ailesini ve onlarla birlikte bir o kadarını bahşettik.
Şöyle dedik: eline bir demet sap al ve onunla vur. Yeminini bozma. Gerçekten biz Eyyub'u sabreden bir kimse olarak bulduk. O ne güzel bir kuldu. O Allah'a çok yönelen bir kimseydi diye bu şekilde ayeti kerimede Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın uğramış olduğu imtihan ve sıkıntılara karşı Allah'a sabırla bağlanarak Allah tarafından bu şekilde mükafatlandırıldığı ayeti kerimeyle bizlere bildirilmektedir. Yine bu ayeti kerimede ifade edildiği üzere Hazreti Eyyub Aleyhisselam ağır bir hastalığa yakalanmış ve hastalıktan kurtulmak için Allah'ın merhametine sığınarak ondan şifa dilemiştir. Yüce Allah duasını kabul etmiş, ayağını yere vurmasını, çıkacak su ile yıkandığında iyileşeceğini bildirerek ona sağlığını, kaybettiği mal ve mülkünü fazlasıyla vermiştir. Eyyub Aleyhisselam başına gelen bütün musibetlere rağmen şikayet etmeyen sabır timsali olarak bilinen bir peygamberdir. Değerli Müslümanlar, bildiğimiz gibi sabır, Kur'an'ın üzerinde önemle durduğu bir meziyet olup birçok yerde bu konudan bahsedilmektedir. Sabır, zorluklarla, sıkıntılarla mücadele edebilme yeteneğidir. Hayatın güçlükleri karşısında pes etmemek, yaşama ümidini hiç kaybetmemektir. İnanmış bir insan sabrı ile tüm zorlukların üstesinden gelebilir. Neden, niçin oldu, niye benim başıma geldi gibi sözleri isyan ve huzursuzluğu unutarak Allah'a iman etmenin ve sabırla onun desteğini ve yardımına sığınmanın gönül huzurunu yaşar. Yaşadığımız her olayda, karşılaştığımız her musibette mutlaka bir hikmet vardır değerli Müslümanlar. Hiçbir şey rastgele ya da boşuna değildir. Bizi üzen, bizi rahatsız eden, sıkan bir durumla karşılaştığımızda hemen soğukkanlılığımızı yitirip yılgınlık ve telaşa kapılmak yerine bu olayın hakkımızda bizim bilemeyeceğimiz hayırlar taşıyabileceğini düşünmeli ve sabır ve metanetimizi koruyabilmeliyiz.
Başlangıçta isyan ettiğimiz bir hadise zaman içinde şükredeceğimiz bir sonuca dönüşebilir. Nitekim Allahu Teala ayeti kerimede Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Olur ki bir şey sizin için hayırlı iken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötü iken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz diye ayeti kerimede bu hakikate Yüce Rabbimiz ayeti kerimede bu şekilde buyurarak Yüce Rabbimiz bu hakikate dikkatlerimizi çekmektedir değerli Müslümanlar. Yine şunu bilmeliyiz ki Rabbimizin kahır gibi görünen tecellilerinde lütuf, şer ve kötülük gibi görünen tecellilerinde de nur gizli olabilir. Sabır timsali olan Hz. Eyyüb Aleyhisselam başta olmak üzere bütün peygamberler yaşadıkları sürece çok çeşit, çok çeşit imtihanlardan geçmişlerdir. Yine sabrederek sonunda hem dünyada hem de ahirette kazançlı çıkmışlardır. Örnek verecek olursak Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından karaya çıkması, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşten, Hazreti İsmail'in kesilmekten kurtulması, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yine denizleri aşıp çöller geçmesi, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuda başlayıp kölelik ve zindanla süren ve sonuçta da sultanlıkla neticelenen hayat hikayesi gibi yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerden gördüğü muhalefet, hicret ve savaşlar gibi olayların ardından da Mekke'nin fethiyle zirveye çıkan başarıları hep ilmek ilmek örülmüş muhteşem sabır örnekleridir. Eğer Rabbimizin rızasını kazanan sevdiği bir kul olmak istiyorsak, iman edip salih ameller işlemenin yanı sıra ahlaki olgunluk sahibi olmaya çalışmalı ve özellikle de takva elbisemizi mutlaka sabır zinetiyle süslemeliyiz. Hayat hepimiz için farklı bir biçimde tezahür eden bir imtihandır. Anı kazanabilenler ancak iman ve sabır sahibi olabilenlerdir. Yüce Rabbimiz Bakara suresinde yine ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz.
Sabırlı kullara Kur'an'ın duyurduğu en büyük müjde yine ayeti kerimelerde şöyle ifade edilmiştir. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Yine başka bir ayeti kerimede Allah sabredenleri sever. Sabredenlere mükafatları elbette hesapsız olarak verilir diye bu şekilde ifade edilmektedir. Yine değerli Müslümanlar, inanmış bir insan için Rabbinin daima kendisiyle beraber olduğunu hissetmesi, Allah'ın sevgisine mazhar olduğunu bilmesi ve hesapsız mükafat ile müjdelenmiş olması ne büyük mutluluktur. Böyle bir inanç ile aşılamayacak engel ve üstesinden gelinemeyecek bir zorluk olabilir mi? Sabır, musibetin ilk isabet ettiği anda gösterilen. Nitekim çocuğunun kabri başında ağlayan bir kadının tavrı sebebiyle yaptıkları bir uyarıda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Sabır, musibetle karşılaştığın ilk anda tahammül edebilmektir. Yine değerli Müslümanlar, Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dan bahseden bu ayeti kerimelerde sadece onun sabır ve teslimiyetine değil, dua ile Rabbine yakarışına da dikkat çekilmektedir. Hastalığı süresince bu yüce Resulün Enbiya suresinde geçen şüphesiz ki ben derde uğradım, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diyerek Rabbine yalvarıp dua etmesinden de anlaşılıyor ki dua ve Allah'ı hatırlamak da güçlüklerle mücadele ve zorlukları yenmede bizim için en önemli moral ve manevi güç kaynağımızdır. Ölüm, hastalık, rızık sıkıntısı ve daha ne tür bir imtihan yaşıyor olursak olalım, Allah'ın ismini anarak ve ona gönülden dua edip yalvararak derdimize derman, hastalığımıza şifa bulacağımıza dair ümidimizi ve moralimizi kuvvetli tutabiliriz. Sonuç olarak şunu söylemeliyiz ki, sabır denince ilk akla gelen Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dır. Kur'an-ı Kerim'de onun yaşadıkları üzerinden bizlerin de benzer imtihanları veya musibetleri yaşayan ve yaşayabilecek olanlara sabır ve dua ile Allah'a sığınmaları istenmektedir. Böylelikle de selamete ulaşabilecekleri haber verilmektedir. Rabbim Her türlü musibetten, kaldıramayacağımız ağır yüklerden, hastalıklardan ve imtihanlardan cümlemizi muhafaza eylesin. Başımıza bir iş geldiği zaman ona sabredip Allah'ın yardımıyla selamete eren mümin kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.